Evet arkadaşlar, tırın e, geri gelme ve park yapma yerine geldik. Aracı tam düzlüyoruz direksiyonu ve çizgileri hem sağdan hem soldan eşitliyoruz. Göster onları sana zahmet. Evet, şu devam ediyoruz ve burada duruyoruz. Geri gelirken direksiyon düz olacak. Geri vitese alıyoruz. Dörtlüyü unutmuyoruz. Dörtlü anahtarını yakıyoruz. Evet. Direksiyonu hiç oynatmadan arabanın önce aynalardan bakıyoruz. Nereye gittiğini anlamaya çalışıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Çizgilere. Buraya da bakıyoruz. Bakıyoruz araba sola doğru kayıyor. Ama yine de gidiyoruz. Bir çizgiye doğru gitsin bakalım nereye gidecek. Baktık gitmesi hızlandı. Hafif sol yaptık bakın direksiyonu. Aracı içeri aldık. Tekrar düzüyoruz. Burada geri giderken yapılan en büyük hata aracı açıyı verdikten sonra direksiyonu ortalamamak. Evet, direksiyonu ortalamamak. Direksiyonu ortalıyoruz bakın. Hiç bozmadan ne yaptık? İstediğimiz kadar geri gidebiliyoruz. Burada duruyoruz. Dörtlüyü kapatıyoruz. Vitesi ileri alıyoruz. Sola sinyal verip şu gördüğümüz kırmızı çizginin oradan aracı çapraz çıkarıyoruz. Çapraz çıkarıyoruz. Ve arka teker ve arka teker kırmızıyı geçtiği zaman duracağız. Bekliyoruz ve araç düz gidiyor. Bakın, aracın düz gitmesi çok önemli. Evet. Yani dorsayla kasa, şey, arabanın kupasıyla kendisiyle dorsenin arkaya şey yapması, düz olması gerekiyor. Şimdi bakın hiç ellemiyorum direksiyonu. Gördüğünüz gibi hiç ellemiyorum. Arabayı yalnız santim bile değil, milim milim yavaş yavaş getireceğiz aracı. Nereye gittiğini bir görelim. Evet. Benim istediğim yöne gidiyor. Doğru mu? Evet. İstediğim yöne gidiyor. Evet. Baktık arkasını sola atmaya başladı. Direksiyonu sola çeviriyorum. Arkasını sola atmaya başladığında aracı direksiyonu sola çeviriyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradan devam ediyoruz. Tekrar düzlüyorum bak. Aracın düz gitmesini istiyorum. İstediğim açıyı yakaladıktan sonra tekrar aracın arkasını sağa atmasını ise sola atmasını istiyorsam direksiyonu sağa çeviriyorum. Baktım açıyı yakaladıktan sonra direksiyonu ortalıyorum bakın. Direksiyonu mutlaka ortalıyorum. İşte adayların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi bu. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hiç bozmuyorum. Bakın çizgiye de çıkarmadım. Oradan da görebilirsiniz. Evet, geldik. Ne yapıyoruz? Burada duruyoruz. Hemen aracı öne alıp öne alıp parkı bitiriyoruz. Ve sınav burada bitiyor. Evet, tamam Murat.